Osmi! Gözün görmüyor lan! Oğlum Allah cezanı vermesin oğlum, gözün görmüyor Allah! Lan oğlum gel buraya lan! Osmi! Kamını göndermedim oğlum lan! Abi bizde bir delikanlı vardı, gitti kendi kendini <laughs> yazdı rahmetli. Dedim oğlum Muhammed bir Kur'an ile dedim ben bak oğlum ben bak. Dedi ben bak.
Antepliler nasıl konuşuyor?
Hem sen bütün yapacağım işim. Nedir dedim, dedi hem seni bütün yapacağım işim. Dedim bana yavaş söyle dedi, sana bir sokum yapayım yiyeceğim mi? Dedim kime sokuyorsan oğlum? Hem sokuyorsan, hem yedirirsen hem parayı arıyorsan. Üçü bir arada. Hem sen bizim yapacağım yiyeceğim. Böyle bir şey var mı? Türkçe katili. Biz de sıkım kendi değil sokum. Neyi sokuyorsan oğlum? Ya?
Ya Adanalı.
İyi olur.
Olur ha.
Ey dayı.
He?
Adanalı.
He. Lan oğlum Allah'ın ekmeğini yedik benim gözüm görmüyor tüfeğe falan çıkan bizim payımız oğlum tıp dedim atladım geldim mi lan? Ya.
Ya da Tekirdağlı. Edirne.
Baba paylaştım beğeniler başlasın.
Ne dey dayı? Dayı.
İsmail abi.
Hı.
Edirne'ler nasıl değil?
Asker be girmez bir çıkarcılar açalım rakıcı gelsin spali be ya. Dedim iyi. He.
Abi bir cigara yapsar mısın be?
He.